Oğlum, evet şurada bir evet yer açın bakayım bir. Kur'an-ı Kerim okunacak, dua yapılacak. Bu Kur'an-ı Kerim okurken sessiz olun. Tamam mı? Evet. Gel. El Fatiha.
on bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde e, aramızdan elimi trafik kazasıyla ayrılan Ahmet Çalık e, tüm Konya'yı olduğu gibi bizleri de e, hüzne boğdu. Onun bu manevi e, hayatını, manevi duygularını yaşatmak amacıyla ben kendi çapımda e, gittiğim bütün okullarda bir gelenek haline getirdim bunu. E, yıl dönümü geldiğinde lokma dağıtımı yapıyoruz öğrencilere. E, onlara Ahmet Çalık'ı anlatıyoruz. E, Ahmet Çalık'ın hem futbolcu kişiliğini hem manevi e, kişiliğinden bahsediyoruz. Onların ettiği duaları Rabbim inşallah Ahmet Çalık kardeşimize iletsin. E, burada bizim farklı bir misyonumuz da var. Yani kendi adıma konuşuyorum. E, gittiğim bütün okullarda e, Konyaspor'un nesil, benim e, tabirimle Konyaspor'un nesil yetiştirmek, elimden geldiği kadar e, çaba sarf ettiğim bir e, misyon. E, öğrencileri şehrinin takımını tutmaya yönlendiren e, bir tavır içerisindeyim. E, kendi çapımda bunu yapmaya çalışıyorum. E, bunlar öğrenciler içerisinde çok büyük sinerji elde ediyor. E, burada zaten lokma dağıtım esnasında görüldü. E, öğrenciler formalarıyla geliyorlar. E, Konyaspor'la ilgili e, beklentileri var. Maçlara gittiklerinden bahsediyorlar. Okul içerisinde ve normal hayatlarında Konyaspor ön plana çıkmaya başlıyor. E, biz de bu tür etkinlikleri yapıyoruz. İnşallah e, bu etkinliklerimiz devam edecek. E, bu vesileyle Ahmet Çalık kardeşimize tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. E, kendisini e, yad ile anıyoruz.